Herkese merhaba. Ben Kripto Fatih. Bildiğiniz gibi dün Alev hattındaydık. Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüzlere yirmi sekiz bin yedi yüzlere kadar iğne atmıştı. Daha sonra gerek büyük yatırımcılar gerek kurumsal şirketlerin yatırımıyla tepki alıp kendisini tekrardan yukarı attı. Ve otuz iki bin beş yüzlerde gelen günlük kapanış sonrasında da gün içerisinde Bitcoin otuz dört bin dokuz yüzlere yani otuz beş bin dolarlara kadar deneyip tekrardan otuz üç bin dört yüz doksan beş dolar seviyelerine indi. Yatırımcılara bu durum rahat bir nefes aldırsa da uçtuk kaçtık, her şey harika, bundan sonra güllük gülistanlık olacak, bir anda buradan başlayacağız, yolculuğumuza devam edeceğiz tam gaz diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü teknik analiz bize buna müsaade etmiyor. Gördüğünüz gibi fiyatlarımız elli günlük, iki yüz günlük ve yirmi günlük ortalamaların altında ve hala dead cross oluşumu mevcut ve elli günlük ortalamanın yönü halen aşağıya doğru bakıyor. dört saatliğe geldiğimizde tek bir olumlu senaryo var. O da yirmi günlük ortalamamızın üzerinde kapatıyor oluşumuz. dört saatlikteki son üç mumumuzun yirmi günlüğün üstünde kapattığını görüyoruz. Gönül ister ki buradan yukarıları tekrardan kırk binleri test edelim. Fakat yine dediğim gibi şu an bir şeyler için sevinmek için çok çok erken. Yani biz dünden bu yana çok güzel, eğer şu seviyelerden alım yapabildiysek çok güzel karlar ettik. Özellikle belli başlı coinlerde Telegram kanalında yazdığım gibi Bake almıştık. Bake yüzde elli beş yüzde altmış civarını gördü bir gün içerisinde. Siz de hala Telegram kanalımızda yoksanız bizlere katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilir, bizlere katılabilirsiniz. Şimdi bizim amacımız kar elde ettiğimiz zaman karımızı realize edip belli noktalarda elimizde nakit bulundurmak. Nakit bulundurmanın önemini defalarca anlamış olmamız lazım. Yani eski yatırımcılar, profesyonel traderlar, yatırımcılar bilir. Nakit bulundurmak her zaman çok çok işimize yarar. Yeni yatırımcılar da umarım ki bu düşüş sürecinde, bu yaşanılan senaryolarda nakit tutmanın ne kadar avantajlı olduğunu görmüşlerdir. Mesela buradan bakıyoruz. İlk düşüşümüzde otuz binin altına ufak bir sarkmıştık. Burada nakit bulundurduğumuzda elimizde çok güzel fırsatlar yarattı. Bize kırk bine geri test etti mesela. Yine aynı şekilde otuz bir bin lira çekildi iki defa. Bir iki defa şurada mumlarımızı görüyorsunuz. Buralarda nakiti bulunanlar, elinde nakit bulundurup alım yapanlar yine çok güzel getirisi oldu kendilerine. Buralarda karınızı, karını realize ettilerse. Aynı şekilde dünkü düşüşte yine çok güzel bir fırsat verdi piyasa. Bunun daha da aşağısı olabilir miydi? Evet olabilirdi. yirmi dört binleri de test edebilirdi. Hatta yirmi binleri bile test edebilirdi. Fakat şöyle bir şey var. Sizin elinizde nakit olduğu sürece sizin hareket alanınız genişliyor. Yani buralardan kademeli alım yapsanız, şuralara atacak kurşununuz kalsa inanın bana kafanız o kadar rahat olacak ki ufak bir yükseliş geldiğinde siz çok güzel kazançlar elde edeceksiniz. Mesela dün değerlendirenlerin bugün elinde kazançları var. Bundan sonra ne yapmaları gerektiğini kendiler daha iyi biliyor. Stoplarını koymaları gerektiğini, karınızı bir kısmını realize etmeleri gerektiğini, ellerinde nakit muhakkak bulundurması gerektiğini biliyorlar.
Yine biz sesli sohbetlerimizde, canlı yayınlarımızda neler diyoruz? Biliyorsunuz YouTube'da, Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Oralarda neler söylüyoruz? Diyoruz ki senin altmış beş bin dolardayken Bitcoin, altmış beş bin dolardayken altcoin sezonu varken yaptığın on bin dolarlık yatırım şu seviyelere geldiğinde beş yüz dolar yedi yüz elli dolara tekabül ediyor. Yani burada on bin liraya aldığın coin sayısını burada yedi yüz elli dolar kadar düşük bir ücrete, hatta daha da aşağılara indiğinde beş yüz dolara, üç yüz dolara, dört yüz dolara bu coin adedinde alım yapabiliyorsun. Yani cüzdanındaki nakit miktarı gerçekten önemli ama strateji nakit miktarından daha da önemli. Stratejin doğru olursa ufak miktarlarla da çok güzel kazançlar elde edebilirsin. O yüzden nakitin önemini kavrayalım, FOMO'ya kapılmayalım. Yani piyasa şuradan otuz dört otuz beşe gelince aa yükselmeye başladı, ben artık buradan alamazsam bu uçar gider, ben buradan kaybederim. Böyle bir FOMO'ya kapılmayın. Trenin kaçtığı falan yok. Nakit size her zaman lazım. Bu senaryo çok zor bir senaryo fakat oldu diyelim. Dünya tersine döndü. Bir anda haberler üstü üstüne geldi. Amerika kripto paraların arkasında durduğunu açıkladı. Çin yasaklardan vazgeçti. Elon Musk çıktı. Ben dedi Bitcoin aldım dedi. Tesla'ya dedi. Hem de milyarlarca dolar bu düşüşte. İşte Tesla ile Bitcoin kabul ediyorum. Her şeyi kabul ediyorum. Tüm kripto paraların kapısını açtım. Her şeyi dese. Tamam yükselsin. Sen yine zararda değilsin. Elinde nakit bulundurman yine zararında değil. Yarın bir gün bir ön satış olur. Orada kullanırsın o paranı. Yarın bir gün bir airdrop haberi gelir. Bir coin hakkında böyle bir e, sinyal gelir, bilgi paylaşımı gelir. Coin'in partnership anlaşmaları gelir. Onları görürsün, onları değerlendirirsin. Ya da verdiğim taktiklerle indikatörlere bakarsın, görürsün. Mesela Bollinger'in alt bandındadır. Aynı zamanda işte Golden Cross görürsün coin'de. Tam bir alım fırsatı vermiştir. Geçmiş verilerine bakarsın. Geçmiş verilerine oranla böyle dip seviyeler sayılabilecek yerlerdedir. Yani nakit olduğu sürece elinde değerlendirecek alanın çok olur. Yeter ki elinde nakit olsun. Hiçbir şey olmazsa emniyet kemerin olur o senin. O senin güvencen olur. Yani o yüzden nakitin önemini umarım anlamışızdır diyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte neler olacak? Önümüzdeki süreçte otuz dört binlerde şurada gördüğünüz gibi ufak bir ara desteğimiz var. Bugün oraları denedi fakat kendisini tekrardan aşağı saldı. Şu an tekrardan oraları test etmeye çalışabilir. Fakat test edip otuz dört binin üstünde tutunamadığı sürece otuz binler daima aklında olacaktır Bitcoin'in. Umarım bu seviyelere geldiğinde otuz bini kırmaz. Çünkü kırdığı zaman dominans da yükseldiği için dominans seviyemize de bu arada bakalım. Dominans gördüğünüz gibi kırk yedi yirmi ikilerde, yani kırk sekiz seviyelerinde olduğu için düştükçe de daha da yükseleceği için kırk dokuzları test edebilir. Bu süreçte altcoin'ler çok çok ezilecektir. Yani hareketler sertleşecektir. Aklınızda bulunsun. Dominansı ve Bitcoin'i çok çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Bu süreçte kim ne kadar bu piyasayla ilgilenir, kim ne kadar kendini geliştirirse boğa sezonu geldiğinde o kişi o kadar kar edecektir. O yüzden bu süreci yatarak değil, kendinizi geliştirerek, Elinizdeki coin veya dolar sayısını arttırmak için çabalayarak geçirin ki ilerleyen dönemlerde boğa gelince hep beraber güzelce kazançlar elde edelim. Onun dışında CoinMarketCap'e baktığımda Market Cap'in seksen dokuz milyara düştüğünü görüyorum. Muhtemelen teknik bir problem var. Dominansın yüzde yedi yüz on sekiz olduğu falan yazıyor. İnanılmaz bir hata görünüyor şu an. Buraya baktığınızda şu grafiğin yani böyle bir senaryonun olması imkansız. Eğer bunu da görürseniz takılmayın derim. Ara ara böyle sorunlar yaşanabiliyor. Onun dışında yine söylemem gereken birkaç bir şey daha var. Bugün yirmi üç Haziran, yarın biliyorsunuz ön satışımız var efinity. yirmi dört Haziran akşam saat sekizde olacak Türkiye saatiyle. Ben de ön satıştan yaklaşık bir bir buçuk saat önce YouTube'da sizlerle canlı yayında buluşuyor olacağım. Hep birlikte bu ön satışa katılacağız. Umarım bizlerden birisini çıkar, biz takip edenlerden birisini çıkar. Coin'i daha önce detaylı incelemiş, canlı yayınlarda bahsetmiş, Telegram kanalımızda anlatmıştık. Coin'in arkasında Enjin Coin'in olduğunu, Enjin Coin'in de N F T'lerin babası niteliğinde olduğunu gördüğünüz gibi. Ve yaz aylarında da N F T'ler hakkında çok büyük bir beklentim olduğunu bunu diğer videolardan da görebilirsiniz. Biliyorsunuz. Bu yüzden Affinity'den de umutluyum. Umarım dediğim gibi bizlerden birisi alabilir. Onun dışında yine bir değinmek istediğim nokta daha. Yarın Binance N F T pazarını açıyor arkadaşlar. Uzun zamandır bahsediyorduk. Aylardır bunun üzerinde konuşuyorduk. Yarın Binance'in attığı bu adımla beraber N F T ateşi yakılmış olacak diye düşünüyorum. Bunu bir kıvılcım olarak nitelendiriyorum. Temmuz, Ağustos aylarında piyasa daha da düzeldikçe N F T'lerin ön plana çıkacağı kanaatindeyim. Son olarak değinmek istediğim bir nokta daha. on bir Haziran'da kanalımızda yayınladığımız Taraftar Tokenları adlı videomuzda Bitci borsasından bahsetmiştik. Ve demiştik ki Fenerbahçe bir token çıkarmayı planlıyor. Biliyorsunuz Ali Koç Fenerbahçe'nin başkanı ve Bitci'nin sahibi olan Çağdaş Holding'le yakından bir bağlantısı var. Arkadaş olduklarını biliyorum, bağlantısı olduğunu biliyorum. Bu yüzden de o videoda anlattığım gibi Bitci'ye üye olmuştuk. Bitci borsasına üye olmuştuk. Zaten Bitci borsası bizim gelecekte blockchain altyapısı olsun, borsanın kendine ait fonlama sistemi olsun, arkasında bulunduğu holding olsun, projeler olsun bize güven veriyordu. Benim de beğendiğim borsalardan birisi. Birebir tüm işlemlerim için kullanmıyorum. Açık konuşayım, Binance'i tercih ediyorum. Fakat benim de Bitci token'a yatırımım var ufak da olsa. Ve bu videoda bahsetmiştim, demiştim ki üz-, üzülmeyeceğimiz miktarlarda, çok çok düşük miktarlarda buralara yatırımlar yapabiliriz dedim. Bunu söyledikten sonra bize ufak bir kazanç elde ettirdi. yüzde beş yüzde on kadar. Daha sonra bu düşüşlerden de diğer coinler kadar etkilenmedi. Biraz daha onlara nazaran sağlam ayakta durdu. Şimdi Fenerbahçe token çıkmadı. Fakat çıkabilir. Çıktığı zaman da biz elimizde Bitci tutarsak hem coin'in fiyatlanmasından hem de airdrop olarak dağıtırlarsa eğer çok güzel faydalanabiliriz. O yüzden sizler de eğer üyelik açıp çok ufak miktarlarda denemek istiyorsanız aşağıdaki referans linkinden tıklayarak Bitci borsasına üye olabilirsiniz. Ve Bitci'de de son olarak baktığımızda haberlerde bugün bir paylaşım yaptığını gördüm. O yüzden sizlere zaten bu konuyu açtım. Yoksa sürekli Bitci'yi konuşmak istemiyorum. Haberler geldikçe sizlere bahsedeceğim.
Görüyorsunuz burada Glasgow Rangers adlı futbol kulübüyle anlaşma sürecini paylaşmış Bitci borsası ve Fan Token Rangers Fan Token beş Temmuz'da satışta. Tanesini sıfır on beş Euro'dan sıfır on beş centten satacaklarını duyurdular. Rangers biliyorsunuz İskoçya Süper Ligi'nin en büyük kulüplerinden birisi. Galatasaray'ı da maalesef elemişlerdi turnuvada. elli beş tane şampiyonlukları var İskoçya Ligi'nde. Gerçekten büyük bir kulüp. Bitci borsasının daha önce de İspanya milli takımıyla, Karşıyaka Spor Kulübü'yle, Real Betis'le, Denizli Spor'la, Türkiye Basketbol Federasyonu'yla, Wolverhampton'la, biliyorsunuz bu da bir Premier Lig ekiplerinden, Ankara Gücü ve Formula bir takımı olan McLaren'le anlaşmaları vardı. İlerleyen süreçlerde de dediğim gibi bu tarz anlaşmalar geldikçe coin'i fiyatlandıracaktır. Daha da iyi seviyelere getirecektir. Düzenli olarak da coin yakımları yapıyorlar. Bu da coin'e artı bir değer katıyor. Yani bana göre çok ufak yatırımlarla uzun vadeli beklenilebilir. Şu anda buralar dutluk diyebileceğimiz tabiri caizse o seviyelerdeyiz. İlerleyen dönemlerde belki bu videolara bakıp vay be Bitci coin ne seviyelerdeymiş diyebiliriz. Dediğim gibi söylediklerim yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Sadece kişisel görüş, analiz, tahminlere dayanıyor. Sizler de mantıklı görür, mantıklı bulursanız çok ufak miktarlarda deneyebilirsiniz. Videoyu uzatmıyorum. Yarın ön satışta buluşalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.